G C M Forex'ten herkese merhabalar. Gün içerisindeki makroekonomik gelişmeleri değerlendirdiğimizde küresel piyasaların gündeminde yayımlanan makroekonomik göstergelerle birlikte İran ve Yunanistan'a ilişkin gelişmelerin dikkat çektiğini, gündemde yer aldığını ifade edebiliriz. Bunun yanında özellikle dolar endeksindeki fiyat değişimleri A B D ekonomisine ve A B D Merkez Bankası'na yönelik beklentilerle birlikte öne çıkmaya devam ediyor. Genel çerçevede değerlendirdiğimizde sabah saatlerinde Çin'den yayınlanan P M I verilerinin olumlu gerçekleşmesi sonrasında Euro bölgesi ve üye ülkelerine ilişkin bugün yine imalat P M I verileri piyasa takipçilerinin gündeminde yer aldı. Genel çerçevede baktığımızda İspanya'nın dışında özellikle İtalya, Fransa, Almanya ve Euro bölgesi geneli için açıklanan imalat P M I verileri piyasa beklentilerinin, tahminlerin üzerinde gerçekleşti ve, e, bu da özellikle Avrupa endekslerine olumlu yansıdı. Yunanistan'ın, e, Avrupalı ortakları ile birlikte uzlaşmaya varamadığının açıklanması sonrasında güne, e, düşük bir şekilde başlamıştı Avrupa endeksleri. Ancak bu olumlu P M I verileriyle birlikte yükselişlerin ön plana çıktığını genel çerçevede ifade edebiliriz. Hatta yükselişler yüzde birin üzerinde, yüzde bir buçuğa yaklaşan alımların da söz konusu olduğunu söylemekte fayda var. Almanya'da yüzde bir, Fransa'da yüzde bir nokta kırk iki civarında alımların etkili olduğunu görüyoruz. Fakat Euro tarafında yukarı yönlü hareketlerin çok da etkili olduğunu söylemek güç açıkçası bu olumlu verilerle birlikte. Çünkü, e, genel çerçevede baktığımızda dolar endeksinin Asya seansı boyunca sergilemiş olduğu aşağı yönlü hareketler Avrupa seansı içerisinde yerini yükselişlere bıraktı. Özellikle bugün A B D'den gelecek kritik önemli veriler var. Bunun öncesinde doların değer kazandığını ve Fed'in para politikasına ilişkin beklentilerin fiyatlara yansıdığını görüyoruz. Ee, her ne kadar Avrupa seansının ikinci kısmında bir miktar geri çekilmeler görülse de dolar endeksinde yük-, son yükselişler etkili oldu diyebiliriz. Diğer, e, yandan dolar endeksindeki bu hareketler parite ve emtia fiyatlarında da yönü belirleyen önemli bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Altından euro dolar paritesine kadar, e, etkili olduğunu söylemekte fayda var. İngiltere'den de bugün açıklanan P M I verisi vardı. Piyasa beklentilerine yakın gerçekleşmesine rağmen imalat P M I verisi ada ülkesi için sterlinde dolar endeksindeki yükselişler sonrasında sert aşağı yönlü hareketler gördük ve sterlin dolar paritesinde düşüşlerin etkili olduğunu sö-, e, genel çerçevede ifade edebiliriz. Dolardaki değer kazanımları genel çerçevede yen ve Türk lirası karşısında da A B D'nin para biriminin değer kazanmasına neden olmuştu. Yurt içine baktığımızda ise özellikle dolar T L'de bugün Avrupa seansı içerisinde sert yükselişler izlendi. E, parite, dolar Türk lirası paritesi bir altmış birin üzerine çıktıktan sonra geri çekilmeye başladı. Açıklanan veriler arasında bugün Türkiye İhracat Meclisi'nin yayınladığı, e, ihracat verileri vardı ve Mart ayında geride kalan yılın aynı dönemine göre ihracatın yüzde on üç nokta dört azaldığını görmüştük. Bu veri sonrasında bahsettiğimiz gibi dolar endeksiyle de birlikte yükselişlerin etkili olduğunu söyleyebiliriz kurda. Diğer taraftan hem Fed'e yönelik beklentiler ki A B D'den artık bu, e, ekonomik veri akışı birazcık daha hızlanmaya başlayacak. Bunun yanında Euro bölgesinden ve Çin'den gelen imalat P M I verileri, özellikle Yunanistan ve İran gündemi devam ediyor. Yunanistan gündemini değerlendirdiğimizde dün bahsettiğimiz gibi anlaşama, e, Avrupalı ortaklarıyla Yunanistan'ın reform listesi konusunda bir uzlaşma sağlayamadıkları açıklanmıştı. Ancak umutlar yine devam ediyor diyebiliriz. Yunanistan Ekonomi Bakanı reformlar konusunda gelecek hafta kreditörler ile bir uzlaşmaya varacaklarını umduklarını söyledi. Diğer taraftan bazı yetkililer tarafından gelen açıklamalarda da yine Yunanistan'ın uzlaşmaya varabileceği yönündeki umutların daha, e, şimdilik ön planda olduğunu ifade edebiliriz. Tabii ki yine de endişeli bir şekilde piyasalar Yunanistan'ın, e, reform listesinin kabul edilmemesi durumunda nasıl bir strateji izleyeceği yönüne yönelik endişelerle izleniyor diyebiliriz. Bu konu gündemde yer almaya devam edecek. İran tarafına baktığımızda özellikle P beş artı bir olarak ifade edilen Fransa, Rusya, Amerika, Arjant, e, Brezilya, e, Çin ve artı Almanya, e, şeklinde oluşan, e, heyet ile İran arasında İran'ın nükleer programına yönelik müzakereler yapılıyor. Eğer İran, e, uranyum zenginleştirmesi konusunda, e, belirli bir süre, e, adım atmazsa uzun zamandır İran'a uygulanan bu batılı ülkeler tarafından yaptırımların kalkabileceği yönündeki, e, müzakereler sürüyor. Son olarak baktığımızda Lozan'da devam ediyordu ama karışık, e, ifadeler geldiğini söyleyebiliriz ki, e, müzakerelerin Mart ayının sonuna kadar devam edil-, edilmesi kararı alınmıştı. Ana hatlar konusunda uzlaşmaya varılması sonrasında bunun bir süre daha uzatılması yönünde karar alındığını görüyoruz ki özellikle bugün sonunda, e, yani Nisan ayının ilk iş, iş gününde, e, yine e, bu konunun gündemde olacağını ve Lozan'daki müzakerelerin süreceğini söyleyebiliriz. İngiltere Dışişleri Bakanı müzakerelerde hala çözülmesi gereken önemli konular var derken Fransa Dışişleri Bakanı ise müzakereler için, e, gerektiği anda Lozan'a yeniden döneceklerini ifade etti. Eğer, e, olası bir anlaşma sağlanması halinde İran'la İran'ın taahhütlerinden ayrılması halinde yaptırımlara geri dönüleceğini ifade etti. İran tarafından gelen açıklamaya baktığımızda ise büyük gelişmeler sağlandığını söylediğini görüyoruz İran Dışişleri Bakanı'nın. Bu da tabii ki önemli noktalar arasında. Ayrıca umarım çalışmayı çarşamba günü sonuçlandırabiliriz ve taslak hazırlama sürecini başlatabiliriz şeklinde bir değerlendirmede bulundu. Umutlu olduğunu görebiliyoruz genel çerçevede. Özellikle petrol fiyatları için bunu yakından takip ediyor piyasalar. Ee, Birkaç gündür, haftadır da özellikle petrol fiyatlarında baskı oluşturuyor bu unsur. Çünkü eğer İran uzlaşmaya varabilirse batılı ülkelerle, e, bunun sonrasında yaptırımlar azaltılacak İran'a uygulanan ve sonrasında da İran global petrol arzına daha fazla e, bir katkıda bulunacak yönünde düşünceler mevcut. Bunu da altını çizmekte fayda var. Bu gündemin yanında günün devamını incelediğimizde özellikle özel sektör istihdamına ilişkin bilgiler verecek A D P tarım dışı istihdam değişimi verisinin bugün Amerika tarafından açıklanacağını görüyoruz. Cuma günü yayınlanacak tarım dışı istihdam değişimi verisi öncesinde kritik önem derecesine sahip olduğunu söylemekte fayda var. on altı kırk beşte imalat P M I verisi, Markit'in açıkladığı imalat P M I verisi e, yine A B D içinde açıklanacak fakat e, Avrupa'dakinin aksine e, imalat P M I verisinin I S M Enstitüsü tarafından yayınlanan e, rakamına daha çok piyasaların dikkat ettiğini söyleyebiliriz. Bu da özellikle istihdam verisi öncesinde değerli bilgiler verecek piyasalara ve elli iki nokta beşlik bir beklenti var. Küçük bir aşağı yönlü düzeltme olması, düşüş olması bekleniyor Mart ayında. E, bu rakamda yine e, dolar tarafında yönü belirleyebilecek A D P verisiyle birlikte, özel sektör istihdam verisiyle birlikte kritik önem taşıyor diyebiliriz. Bunların sonrasında ise stok verileri açıklanacak. Özellikle piyasaların petrol konusunda bir gözü İran'da olacakken, yani, e, İsviçre'de Lozan şehrinde olacakken diğer yandan da e, A B D'den gelecek stok rakamlarını takip edecek piyasalar. E, dört milyonun üzerinde bir stok artışının geçtiğimiz hafta e, gerçekleşmiş olmasının beklendiğini görüyoruz. Dün gece Amerikan Petrol Enstitüsü'nün yayınladığı stok rakamlarına göre beş milyonun üzerinde bir stok artışı gerçekleşmişti. Bugün Enerji Bilgi Dairesi tarafından yapılacak be-, beyanatta dört milyon üzerinde bir stok artışı bekleniyor. Bu da yine petrol fiyatlarına etkili olabileceği için yatırımcıların merceği altında yer alacak diyebiliriz. Federal Açık Piyasa Komitesi üyelerinden, F O M C üyelerinden Williams ve Lockhart'ın da bugün değerlendirmelerde bulunması bekleniyor. Genel çerçevede gün içerisinde etkili olan makroekonomik başlıkları ve piyasa beklentilerini bu şekilde özetleyebiliriz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.